Herkese merhaba. Yeni bir haftalık BIST 100 yorumuyla daha birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta oldukça zor bir haftayı geride bıraktık borsa yatırımcıları açısından. Özellikle 10.902 seviyesi görüldükten sonra maksimum endeksin haftalık kapanışının 9044 seviyesinde olması ve Cuma'da önemli olarak adlettiğim 9600 seviyesi altına çok hızlı sarkarak burada bir kapanış alması grafiklerdeki görüntüyü bozdu. Tabii buradaki haber akışı bu görüntünün bozulmasında en büyük etkendi ve tabii hafta sonuna dair olan beklentiler ve gelecek haber akışı da bir kısmı en azından Cuma günü fiyatlandı diye düşünüyorum. Buradaki olay daha çok piyasadaki en son Avrupa Birliği ve Amerika kanadından gelen haberlerle birlikte kısmen olumluya geçmiş olan yabancı yatırımcı girişiyle birlikte biz geçtiğimiz iki haftada çok ciddi bir çıkış yakalamıştık. Yani 9600 seviyelerinden 10.900'e kadar gerçekten güzel bir rally yaşamıştık. Ve biz bu ralliye tutunacağız derken tamamen ters bir haber akışıyla ve iç siyasetten kaynaklı bir durumla bu düşüşü biz yaşadık maalesef. Ve burada tabii özellikle son dönemde carry trade'de alınan bu pozisyonlar ve carry trade ile birlikte piyasaya giren yaklaşık 700 milyon dolar değerindeki ki bu yılbaşından beri en yüksek rakamdı giriş olarak kısa dönem içinde. Bunların geriye dönmesiyle birlikte veya geriye dönmeye çalışmasıyla birlikte diyeyim. Bunun ne kadarının çıkıp çıkmadığını bu haftaki verilerde göreceğiz. Gerçekten çok sert satışlar geldi. Özellikle bankacılık sektöründe yabancıların pozisyonlanması olduğu için son dönemde bunlarda ciddi satışlar gördük. Ve bankacılık sektörü diğer hisselere göre zaten daha primli olduğu için endeks içinde geçtiğimiz yıldaki 2023 hareketinden gelen primlerinden bahsediyorum. Oldukça sert düşüşler oldu. Ana bankalarımızda %25, %28 gibi haftalık kayıplar oluştu. Ve bu da tabii ki genel olarak insanların panik olmasına ve fonda olan yatırımcıların da, hisse ağırlıklı fonda olan yatırımcıların da panik satış butonlarına basarak mecburen bu fonların da bu pozisyonlarda azaltmaya gitmesi ve taban olan hisseleri veremedikleri için de diğer başka aslında primsiz kalan satışı yemeye gerçekte yeri veya marjı olmayan hisselerde de toplu bir satışa gitmeye doğru yöneldi. Şimdi baktığınız zaman bazı direnen hisseler gördük tabii burada. Bu direnen hisselerin direnmesinin sebepleri daha çok ucuz kalmaları. Zaten endekse göre bu hisseler uzun zamandır ucuzdu ve atıyorum defter değerinin altında bazı hisseler var biliyorsunuz. Bunlara da satış geliyor tabii böyle bir toplu bir satışta. Buradaki temel sebep işte dediğim gibi yabancı ordinolarla birlikte ve gelen fon satış ordinolarıyla birlikte bu pozisyonların tamamlanması. Tabii burada kredili kaldıraçlı pozisyon, onların da satışları var. Hepsi birlikte bir şekilde piyasaya geldiği zaman da bunu karşılayacak bir parasal güç lazım. Bu parasal güç nispeten Perşembeye kadar belirli bir kamu kurumu üzerinden yapılan alışlarla bir kısım desteklendi ve endeks de zaten 9600 seviyesine, hatta 9700 seviyesinin üzerinde dengelenmeye çalışıyordu. Ancak Cuma günkü bu alımlar da kesilince, yani kamu tarafından gelen alımlar da kesilince bu sefer endekste tamamen bir hafta sonu belirsizliği fiyatlamasıyla tekrar insanların panik olması ve daha fazla bir kaos yaşanır mı vesaire, işte sokaklarda daha başka bir şeyler olur mu gibi paniklerle tamamen paniğe dönük bir fiyatlama gördük Cuma kapanışında. Ve tabii bu tarz hareketlerde, bu panik hareketlerde belirli bir fiyatlama dengesi olmuyor. Çünkü şöyle olmuyor. Siz destek olarak 9600 diyorsunuz, önemli diyorsunuz. Piyasanın grafikte çalıştığı yerleri burada size anlatmaya çalışıyoruz. İnsanların maliyetlerini, ama insanların maliyetlere bakacak durumu olmuyor. Yani şimdi sizin krediniz patladıysa, kaldıracınız patladıysa veya bir fon yöneticisi olarak sizin fonunuza çok yüklü bir panik olan yatırımcılardan satış geldiyse, siz ne kadar piyasanın döneceğine vesairesine inansanız da burada bu satışı gerçekleştirmek zorundasınız. Yani bir nebzede kurumlar bu kredilerinizi kapatıyor, reysen satışlar oluyor vesaire, batanlar, piyasada batanlar ve bunların reysen satışları, işte dediğim gibi bu yabancıların hepsinin üst üste gelmesiyle birlikte Cuma günü 9600 seviyesinin altında da bir fiyatlama oluştu. Şimdi bu hafta neler olabilir? Buna tabii grafik üzerinde tekrar bakmaya başlayacağız. Yani biraz sonra grafiği göstereceğim size. Ancak önemli olan bu tarz düşüş hareketlerinde, yani Covid'de dahil olsun, işte 2008 dünya krizinde dahil olsun, belirli bir süre sonunda, yani bunu hemen bugünden yarına diye belirtmiyorum, belirli bir süre sonunda bu seviyelerin üstüne çıkarak endeks her zaman için tekrar ederini bulmuş vaziyette. Yani bunda 2001, Türkiye'deki 2001 krizi dahil olsun, 2008 dünya krizi dahil olsun ve hepsi, yani bu krizlerin hepsinden sonra biz hisse bazındaki toparlamalarımızla, çünkü hisse dediğiniz şey, hisse senedine ortak olduğunuz şey bir değer aslında. Bunun bir değeri var. İşte dolardaki hareket olduğu zaman ona göre hisse daha da ucuzlamış oluyor dolar bazında vesaire gibi birçok done var. Onun için bu tarz piyasalarda hareket ederken özellikle panik işlemlerden mümkün olduğunca kaçınmak lazım. Şimdi işte panik işlemlerden kaçındık, 9600'de stop olamadık vesaire. Endeks atıyorum pazartesi düştü düşmedi 8500 oldu, şu oldu bu oldu. Olay o değil. Siz bir değere yatırım yapıyorsanız, bir değere, bir hisse senedine ortak oluyorsanız bu hisse senedinin özelinde bir şey var mı? Bakın hisse seçimlerini nasıl yaptığımda ben bir video çektim. Onda bunu anlattım. Yani sadece sizin hisse yatırımı yaptığınız şirketin özelinde bir durum olduğu zaman sizin bu pozisyonunuzu bozmanız gerektiren bir durum olur. Onun haricindeki bu durumlarda siz eğer tasarruf yaptığınız miktar kadar zaten hisse senedi elinizde bulunduruyorsanız, yani kredili kaldıraçlı pozisyon almadıysanız veya tüm mal varlığınızın hepsini atıp da gelip de burada yani tek bir hisseye veya tek bir enstrümana yatırmadıysanız ve kendi yaşamınızı idare ettirecek öbür tarafta paraları ayırmışsanız o zaman sizin panik yapmanıza hiç gerek yok. Hatta bu düşüşleri kademeli olarak, yani acele etmeden bu düşüşlerde pozisyona bile girebilirsiniz. Şayet tasarrufa yönlendireceğiniz daha fazla nakdiniz varsa. Onun için bu tarz hareketlerde uzun sürse dahil veya kısa sürse dahil bunu bilemezsiniz. Yani şimdi pazartesi günü endeks açılışında işte 2 milyar TL'ye yakın yine VİOP'taki teminat tamamlama çağrısı var. Mesela bu insanlar mecburen zaten bu pozisyonları zaten açılış itibariyle belki diskete satışlar göndererek vesaire panik halinde kapatacak. Şimdi insanlar bu şekilde panik halinde kapatıyorken siz panik halinde o insanlara katılmanıza bir değer yatırımcısı olarak bence gerek yok. Niye gerek yok? Çünkü zaten o fiyatlar orada oluştuğu zaman belirli bir maliyet oluşmadan sadece o panikle oluşan fiyatlar.
Günün ilerleyen saatinde bile bir tepki alıp tekrar endeksi biz daha yukarısında görebiliriz. Daha aşağıdan da tepki alabilir. Yani yarın bütün hisseler tavan olur, ikinci gün döner vesaire. Yani bunlar piyasalarda yaşadığımız şeyler. Önemli olan sizin pozisyonunuzu sürdürebilir bir şekilde olabilmeniz. Yani pozisyonunuzdan siz çıkmadığınız sürece sizin oradaki kaybınız kağıt üstündeki bir kayıp. Çünkü yani overall'unuza siz bakıyorsunuz, işte cep telefonumuzdan hepimiz bakıyoruz. İşte geçen hafta %17, %18 kaybetmişiz, %20 kaybetmişiz. Evet, çok büyük rakamlar düşündüğünüz zaman. Ancak bunun telafisi yine borsada mümkün oluyor. Artı siz şunu hatırlayın, Covid zamanını hatırlayın. Covid zamanınızdaki portföye göre şu anda belki 1'e 5 yaptınız, 1'e 10 yaptınız bir değer yatırımcısıysanız. Bunun %25'i, %30'u bir şekilde kağıt üstünde sizin şirketinizden kaynaklanmayan bir sebeple düştüğü zaman siz burada panik olmamanız lazım. Yani bu bilinci kendinize oturtmanız lazım. Evet, şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Burada tabii iki strateji oluşturulabilir. Birincisi panik yapmazsınız. İkincisi de 9600 altında normalde piyasada olmak gerekmiyor. Yani burada 9600 seviyesi bir endeks rakamı. Bunu belirtiyoruz. Ancak tabii bazı senetler var. Şimdi değer yatırımı yaptığınız zaman burada senet bazlı da hisse bazlı konuşamıyoruz. Ama bazı hisseler dolar bazlı, zaten büyük hisselerden bahsediyorum bunda. Bazı hisseler zaten dolar bazlı Covid seviyelerinde. Yani şimdi siz endekse bakarak da endeks işte 8500'e düştü, 7600'e düştü, yok işte 8000'den döndü, 9000'den döndü diyerek bu hissenizi burada satarak başka bir şekilde atıyorum faize gitmeniz, dolar almanız vesaire yani sizi oyundan çıkarmış oluyor. Buradaki yatırım oyundan demeyeyim de yani oyun dışı bırakıyor. Aslında burası bir oyun yeri değil ama sizi oyun dışı bırakıyor. Onun için siz bir yatırımcıysanız oyun dışında kalmayacak kadar pozisyon alacaksınız. Siz yatırımcısınız, oyuncu değilsiniz. Bunu unutmayacaksınız ve bu tarz günlerde de bunu kendinize hatırlatacaksınız. Gerçekten şimdi bakın, ben de mesela pozisyondayım neticede ve 9700 üzerindeki tutunmada ben de diyordum ki herhalde bu iş 9600 altına gelmeden sonuçlanacak. İşte varlık fonu geldi, hisse alıyor diye düşünüyorum. Kamudan yapılan işte bu ziraat yatırımı ve halk yatırımı üstünden yapılan alımlarla çarşamba, perşembe zaten 3 günde oldu gelen olay. Ve bunu düşünerek pozisyondaydım. Ve cuma günü de pozisyonlarımı kapatmadım. Çünkü birçok şeyin, yani birçok belirsizlik var ve birçok belirsizlik zaten tepeden %25'lik bir satışla Bunlar bir kısmı, en azından büyük bir kısmı bence fiyatlanmış durumda. Yani şimdi buradan %10 daha düşecek belki, %5 daha düşecek vesaire deyip siz dediğim gibi bu algoritmalara vesairelere ile birlikte siz bu girdabın içinde ancak burada bir şekilde hissenizi kaptırabilirsiniz. Nasıl olur bu? Kaptırırsınız, satarsınız. Bu sefer psikolojik olarak dönüp yukarıdan almak çok zor bir şeydir. Onun için tasarruf yapıyorsunuz, uzun vadeli yatırım yapıyorsunuz ve uzun vadeli yaptığınız yatırımları bu şekildeki türbülanslardaki korumanın en güzel yolu hisse senedindeyseniz ve bunu satmanız gerekmiyorsa ekranı kapatacaksınız, başka şeylere bakacaksınız. Memleketin birliği, dirliği için dua edeceksiniz. Neticede bu memleketteki bu şekildeki türbülanslardan sonra her daim aklı selim bir şekilde galip çıkıyor ve dediğim gibi işte 2001 krizini yaşamışız, 2018 dünya krizini yaşamışız, 2015'teki darbeyi yaşamışız. Yani burada 2013'teki biliyorsunuz o olayları yaşamışız. Yani bunlardan hep sonra biz tekrar toparlamışız. Şimdi buradaki en büyük etkilerden biri tahvil piyasasında özellikle yabancının pozisyonları var. Bu yabancının carry trade pozisyonlarının bitip bitmemesi ki tahvil konusunda görüşlerine değer verdiğim insanlardan benim duyduklarım özellikle tahvil kısımdaki carry trade'de çok ciddi kapanışlar oldu ve cuma günü dahil olmak üzere ve az bir pozisyon kaldığından bahsediyorlar. Şayet bu böyleyse zaten karşılanırsa da pazartesiden sonra piyasa dengelenip yukarıya doğru 9600'e doğru tepki de alabilir bizim borsadaki satışlar karşılandıktan sonra. Borsadaki ciddi yabancı pozisyonu yok. Bunu hep söylüyorum. Yani 2015'ten sonra burası o yabancı yatırımcıların buradan peyderpey çıkmasıyla birlikte sadece burada küçük birkaç carry trade yapan fon haricinde buradaki ağırlık yerli yatırımcıların ve yerli fonların elinde. Yani şimdi burada fonlarda panik yapacak olan yine yerli yatırımcı varsa yerli yatırımcı olacak. Yapmayacak olan da yine yerli yatırımcı olacak. Bunun için biz burada yatırımcı olarak yapacağımız şey insanlara sakin olmasını önermek. Bakın sosyal medyada çok enteresan rakamlar konuşuluyor. Yani öyle de fazla dezenformasyon var ki bu durumlarda. İnsanlar pozisyonunda ne yapacak? Zaten piyasa açılacak, bir panik oluyor. Ben şimdi mesela bu tarz durumlarda şeye bakarım mesela bankalar arası online döviz kurlarına bakarım.
Orada ne kadar panik olduğunu veya şeyi anlamak için. Şimdi bakın, bankalar arası döviz kurları şu anda online kurlar 39 ila 40 arasından geçiyor ki bu hafta sonu için zaten normal bir marj. Yani hafta sonu satış kurları için bunlar normal marjlar. Onun için siz burada dediğim gibi fırsatçılık da yapıyor bazı insanlar. İşte atıyorum dolar 50 lira diyorlar, size 45 liradan açıktan dolarını satıyor filan falan. Acayip enteresan işler var. Onun için lütfen ve lütfen sakin kalın. Sakin kalın ve sakin kalmanın da size daha iyi getiri getireceğini, 1-2 günden bahsetmiyorum ama orta ve uzun vadede sizin getirilerinizi koruyacağını bu şekilde ben size belirtebilirim bir yatırımcı olarak. Sen ne yapacaksın diyorsanız ben evet piyasayı izleyeceğim ama işlem yapmayacağım. Yeni nakit sokacağım bir durum da yok. Çünkü gerçekten ben geçen haftadan beri zaten son 2 haftadan beri pozisyonumu aldım. Ona göre de yukarı beklediğim için ben de terste yakalandım bu harekete. Ve zaten burada anlattığım şeylerde biliyorsunuz, yani kendi pozisyonum olmayan bir şeyi ben burada size gelip anlatmıyorum veya savunmuyorum. Ben kendi yapacağımı söylüyorum. Bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Benim yaptığım şeylerdir. Benim hareket tarzımdır. Ve psikolojiye göre 25 sene içerisinde bu piyasada nasıl kalabildiysem, zarar etmedim demiyorum buna. Zarar ederiz, kar ederiz, o ayrı bir şey. Ama bir yatırımcı olarak nasıl kalabilmenin burada kendimce bildiğim yollarını anlatmaya çalışıyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi grafiğe geçelim. Biraz grafik yorumu yapalım. Grafikteki önemli dolar bazlı hangi seviyelere geldiğimizi belirteceğim. Bunu da yapıp bu haftalık yorumumuzu da bu şekilde tamamlayalım. Evet, haftalık TL grafiğimizde başlayalım. Şimdi buradaki size göstermek istediğim seviyeler 2023 seviyesinde, Mayıs 2023 seviyesinde seçimden sonra başlayan 11.200'e kadar giden hareketin Fibonacci düzeltme seviyeleri. Buradaki destek rakamlarındaki çalışma ve destek ve dirençlerdeki çalışma Fibonacci'de gerçekten gayet güzel bir şekilde olmuş. Onun için önümüzdeki süreçte bu grafikte bize yol gösterebilir diye düşünüyorum. Şimdi burada baktığınız zaman 9618 seviyesinin öneminden zaten geçen hafta bahsetmiştik ve maalesef bu seviyenin altındayız. Bu seviyenin altında 8600 seviyeleri, 8615 seviyesine gelen Fibonacci %38.2 düzeltme seviyesi var. Bu seviye pazartesi açılışla birlikte bakacağımız ve takip edeceğimiz seviye olacak. Aslında bu hafta şayet 8600 ve 9618 arasında kalabilirsek bu bize bir burada dengelenme ve konsolidasyon sürecinin tamamlanmasını gösterecek ki şu Alanda olan hareket gibi bir hareket biz görebileceğiz. Yani bu iyi senaryolardan bir tanesi şu anda. Daha iyi senaryo ne olur derseniz ise bu beklentinin satın alınmış olması ve 9618 üstünde kapatan ve kalan bir piyasa olması. Ama tabii onu gerekirse hafta böyle bir durum olursa zaten hafta içi bir daha bir video çekerim ve orada size tekrar bunları paylaşırız. Şimdi 8600 seviyesi gerçekten önemli bir seviye. Aynı zamanda bu seviye dolar bazında da 220 dolar seviyesine denk geliyor. Hemen dolar bazlı grafiğimizi de açalım. Aynı dolar bazlı grafik gördüğünüz gibi. Şimdi tabii buradaki Fibonacci seviyeleri farklı olarak bunu silelim. Şimdi burada 220 dolar seviyeleri de bizim 2023 senesinde Haziran 19'da gördüğümüz bu dip seviyesi. Yani 220 dolarlar 207 dolar görüp 220 dolar kapanış olarak almış. 220 dolarlar oldukça önemli bir seviye. 220 doları şayet biz 39 seviyesindeki bir kurla çarparsak da zaten bu bize 8600 seviyesini veriyor. Onun için özellikle 8600 seviyesi ilk etapta üzerinde kalabilmemiz açısından çok önemli bir seviye. Aynı zamanda 8600 seviyesi haftalık TL bazında da burada göreceğiniz üzere 8530-8600 bandı diyelim. Bizim 100 haftalık ortalama seviyemiz. 100 haftalık ortalama dediğimiz zaman zaten 2 senelik ortalamadan bahsediyoruz. Yani bu piyasanın 2 senelik ortalaması 8500 seviyesinden geçiyor ki biz 2024 senesinin Ekim ayında da zaten bu seviyeden tepki alarak daha sonra yukarıya dönüp 11.000 hareketini yaptık. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra buna göre bu hafta hareketimiz nasıl olabilir? Buna bakalım. Şimdi buradaki bar boyunun uzunluğundan dolayı bu hafta olası tepkilerde ilk önemli seviye olarak karşımıza çıkacak seviye 9500-9600 seviyeleri. Yani şimdi buraya kadar tepki nasıl olacak, işte nasıl bir haber gelecek vesaire demeyin. Borsa enteresan bir ortamdır. Yani borsa beklentileri satar, bazen fazla satar, bazen gerçekleşmeler ondan sonra satın alınmaya başlar. Bakın mesela bir örnek vereyim size. İran Savaşı başladığı zaman 2003 senesinde <laughs> tabii burada yaşımız biraz ortaya çıkıyor ama neyse, 2003 senesinde İran Savaşı olduğu zaman Piyasa İran Savaşı, Körfez Savaşı başlayıncaya kadar bunu satın almıştı ve o zaman <laughs> borsa çok enteresandır. 8000 seviyelerindeydi. 8000 seviyelerinden ondan sonra borsa 14.000, 15.000 seviyelerine savaşla birlikte rally yapmaya başladı. Yani bu tarz kötü haber akışı veya vesaire geldiği zaman, bunlar fiyatlandığı zaman ve belirsizlik önceden satın alındığı zaman belirli bir noktadan sonra zaten bu fiyatların içinde olduğu için burada piyasanın tepkisi de irrasyonel veya rasyonel olmayan tepkiler olabiliyor. Yani siz diyorsunuz ki bu kadar kötü bu borsa nasıl çıkar, ama çıkabiliyor, olabiliyor işte bu. Yani onun için biz yatırımcı olarak yapabileceğimiz burada elimizdeki değere bakmak, elimizdeki hisse senedinin değerine bakmak ve bu değerde bir şirketin kendi yapısında önemli bir bozulma olup olmadığına bakmak. Gerisi kalan kısmını zaten ilk şeyde anlattım, ilk bölümde anlattım. Buradaki bu panik hareketlerin içinde olmamaya çalışmak çok önemli gibi bakacağız. Şayet 8600 altında bir fiyatlama olursa veya 9633 üstünde bir fiyatlama olursa tekrar bir hafta içinde muhtemelen çarşamba gün bir yorum yaparak tekrar bunu yorumlamaya çalışalım. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese güzel haftalar diliyorum. İnşallah geçtiğimiz haftaki kayıpların olmadığı, daha fazla kayıplarımızın yaşamadığı ve bunların kazanıma döndüğü, kayıplarımızın telafi olduğu bir hafta olur. Herkese sağlık ve huzur dolu mutlu bir hafta dilerim.